Evet arkadaşlar, hepinize yeni video hoş geldiniz. Sefalar getirin, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bu video başlarında gördüğünüz gibi sizlerle her kilde ağzıma bir marshmallow sokacağım. Şimdi sokacağım olunca biraz başlık garip gelmiş olabilir çünkü ağzımda kalacak onlar, yutmayacağım. O yüzden tam olarak ne yazabilirim bilemedim. Hani sokup bırakacağım için öyle öyle bir başlık tercih etmek istedim açıkçası. Bu arada bayağıdır da gameplay atmıyordum gençler. Bu da bir gameplay olacak bir nevi. Eğer daha fazla gameplay istiyorsanız iki bin like gelirse bu videoya gerçekten çok sevinirim. Aşağı bakın, iki bin like değilse iki bin yazmıyorsa orada iki bin sıfır sıfırlı beraber bir like'ınızı bırakırsanız çok sevinirim gerçekten. Bu arada klavye çekilişi ikinci kanalımda açıklandı. Bilginiz olsun, Berkay Stars'ta. Oradan gidip izleyebilirsiniz yeni videoyu. Orada açıkladım. Ayrıca on üç bin beş yüz bak çekilişi devam ediyor. Açıklama kısmında onun linki de var. Oraya da katılabilirsiniz kesinlikle. Zaten yapmanız gerekenler yazıyor. Berkay Stars kanalına abone oluyorsunuz ve Instagram'da beni takip ediyorsunuz. Ayrıca shop'ta W Soldier kodu kullanan herkese çok teşekkür ederim. Çok hızlı konuşmaya videoya geçiş yapıyoruz. Bakalım keseler mi? Hoşçakalın. Evet gençler, şöyle videoya hoş geldiniz. Marshmallow'ları yanıma aldım. Şöyle kameraya gözüküyordur inşallah. Her kilde ağzıma bir tane marshmallow sokacağım ve o ağzımda kalacak. Bakalım nasıl olacak, gerçekten merak ediyorum. O yüzden çok fazla kill almamaya çalışacağım haliyle. Çünkü mantıken ağzımda çok fazla marshmallow olursa konuşamam. Konuşamazsam video eğlenceli olmaz. Konuşmam da lazım. Yani şöyle bir on kill alırsam bu da gençler marshmallow inanılmaz büyük abi. Benim ağzım zaten bu kadar. Nasıl bunu ağzıma sokacağım bilmiyorum. Neyse göreceğiz bakalım. Şöyle elimi de sak sak oldu ya. Bereketli bataklığa doğru inelim. Hepinize keyifli dilerim. Hayra like hara. Hara hara. Like atmadıysan like atmayı unutma kanki. Hadi bakalım başlayalım. Aa, biri geldi. yedi yedi. Aa, ne yapıyor? Kanka ne yaptın ya? <laughs> Oraya girdin, ne yapıyorsun orada ya? Oy tamam, yeşil teki bulduk gençler. Daha kill almadık, sıkıntı yok. Oyun bu arada inanılmaz akıcı, bilginiz olsun. Allah'ıma şükürler olsun ki artık Fortnite kasmıyor abi. Çok şükür yani. Bir kişi var. Bir de ağzımıza bir tane marshmallow attık kanka. Ben onu bir keseyim hemen geleyim. Adam burada. Hayır. Hayır. yedi yedi vurduk. Hadi oğlum. Aldık. Tamam. Gençler ilk marshmallow'umuz. Vatana millete hayırlı olsun. Hemen şunu atacağım. Önce şu loot'u alayım. İlk marshmallow'u ağzıma atıyorum abi. Allah'ım nasıl olacak bilmiyorum. İlk killimizi aldık. Bismillahirrahmanirrahim ya.
<laughs> Yeah, boy.
Evet ağzıma attım. Şu an bir sıkıntı yaşamıyorum. <laughs> Sesim biraz değişmiş olabilir. Bu bir de ağzımda sulanacak bayağı. Oğlum var ya, bu içerik nasıl geldi aklıma gençler ya. Evet şöyle bir de bak <laughs> konuşamıyorum. O kadar ağzımda sulanıyor ki şu an gençler. İnanılmaz bir şekilde sulanıyor. Neyse şöyle bir adam aramaya devam. W'dan hiçbir şekilde ödün vermeyeceğiz. Merak etmeyin. Aha adam var. Kanki ne haber? Kanki selamun aleyküm de.
Hop vurduk sana yetmiş beş bro. Ama sen hiç beni zorlamıyorsun. Beni biraz zorlasaydın keşke. İkinciyi yedik ya. Gençler ikinci marshmallow'umuz hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete. Alıyorum abi. Hop. Attım ağzıma. Evet ağzım doldu bile. Oğlum iki kilo aldık la, ağzım doldu zaten. Nasıl konuşacağım ben böyle? Neyse gençler devam edelim videoya. Aha sonunda adamı gördüm. Drop'a gidiyor. Tamam onu rushlayacağız gençler. Üçüncü marshmallow'u artık atmam lazım. Çünkü çok az adam kaldı. Bu adamı alacağız şimdi inşallah. Ha çıkıyor abimiz. Kanki seni şöyle. Ohoho. Abi çok ama çok öldün ki hemen. Hemen öldün kanka. Aç dostum orayı. Ya kanka. Lan başka adam geldi. Kaçtı. <laughs> İnanılmaz. Bu ne yapıyor? Kafam sıkıştı abi. Abi. <laughs> Ya oğlum biraz uğraştırsaydın keşke ya. Gençler. Üçüncü marshmallow. Allah'ım ya. Neyse hala konuşabiliyorum. <laughs> Sesim çok garip oldu yalnız. Hala konuşabiliyorum gençler. Tamam. Şunları bir de atlayalım. Sonra ne tarafta, bu tarafta. O abimizi takip edeceğiz. Oğlum çok sulu, ağzım sulanıyor ki nasıl oynayacağım böyle? Aha. Gençler drop geldi. Şu drop'u hemen indirelim. İçinden çünkü bir herhangi bizim işimize yarayacak güzel bir şey çıkabilir. O yüzden şu drop'u hemen şöyle indirmek istiyorum kaymağından. Evet çok güzel, tamamdır. Harika bir skarımız oldu. Ee, şey Guvamız, aman avgumuz avgumuz. Avgumuz oldu, devam. Onlar lamanın yanından geçiyorum lan. Yeni gördüm gençler. İki jump pad'imiz var. Şimdi bu jump pad'in birini basacağım. Şu en yukarıdan basacağım. Aha fight gördük. Aha buradan da adam geliyor. Gel kanki. Gitti. Aa oradan abimiz geliyor. Tamam. O abimize gideceğiz şimdi arkadaşlar. O abimiz bize geliyor hatta. Jump pad bastı hatta. Bir de vurabilsek. Kanki geliyorum. Geliyorum dostum. Dördüncü marshmallow ağzımıza alacağız.
Sakin ol. Okey gençler. Dördüncü marshmallow. Hayırlı olsun. Vatana millete. Hadi bakalım bismillah. Artık nasıl konuşacağım gerçekten bilmiyorum. Nasıl konuşacağım gerçekten bilmiyorum. Allah'tan sekiz kişi kaldı gençler. Hadi bakalım bir dakika. Halledeceğiz halledeceğiz. Şuradaki jump'i tekrar basacağım. Orada bir abimiz var. Ona gidip onu öldürürsek çok büyük sıkıntıya girebilir. Çünkü artık neredeyse ağzımdaki gidiyor, gidiyor yani. <laughs> Onu vurmak istememiştim. Beşinci geliyor. Beş. Gençler beşinci atıyorum ağzına. Beşinci attım. Hadi bakalım. Ne yapıyor abimiz? O abimizle başlayacağız ama. Vallahi bunlar değil sonra elini saçsak saçsak oldu gençler. O arkadaşı doğru gidiyorum. Hadi bakalım. İki kişiyi gördük. Tamam güzel. Aha selamlar kankacığım, hoş geldin. Kanka sen öldün ki ama hiçbir şey yapmıyorsun. Bir tane atacağız gençler banko. Bir arkadaşımız buradan geliyor. Onu da bir vuralım hemen. Aslında vurmasak daha iyi ama. Kanki selamlar. Oo sen oynuyorsun. Kanki sen bayağı oynuyorsun da zon dışıyız. O yüzden zona gitmemiz lazım. Sen de zaten geliyorsun. kırk dört. Oğlum seni öldüreceğim ki. Senden kaçma, kaçmayacaksın ki yani. Kaç, kaçış imkanın yok. Aldık. Gençler aldık. Çok güzel oynuyor çocuk. Bir tane marshmallow atacağız şimdi ağzımıza. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Ama önce şunları bir basacağım hemen. Sonra ağzıma atacağım. Merak etmeyin. Gençler yedinci. Ah. Allah'ım ağzımda yemin ediyorum yer kalmadı. Size yemin ediyorum. Aa lama var. Lamadan bir jump çıkar mı? Çıkarsa çok güzel olur. Aa, adamı gördük abi.
Ya dostum. Hop easy. Tamam arkadaşlar sıçtık. Vallahi sıçtık. Abi lama da gitti. Atıyorum abi. Gençler. Yemin ederim kusacağım şimdi. Size yemin ediyorum ya. Allah belanı versin kusacağım. sekiz tane oldu ağzımda. En insaf ya. Niye bu kadar kilo aldım gerçekten ben de bilmiyorum. <laughs> Konuşmam şaka gibi. Konuşamıyorum bile. Nereden sıkıyorsun? Gerçekten bana oradan sıkıyor musun? Öldün ki bro. Ne yapacağım? Öldü. Aga be. Aga be. <laughs> Sesime bak. Öldü gençler. Atıyorum abi. Yemin ederim kusacağım ya. Hı. Hı. Hayır. Yeter. Kazandık bir dakika. Ya gençler. Yemin ederim çektiğim en zor şeylerden bir tanesiydi. iki üç maç uğraştım. Yemin ederim ağzım, yemin ederim çok ağrıyor. O kadar ağrıyor ki. Ağzım böyle leş gibi oldu. Buraya kadar size çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. <coughs> Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen iki bin like bekliyorum dediğim gibi bu videoya. Ee, buraya kadar izleyenler de yoruma marshmallow yazsın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.